K ve L ortamlarında ilerleyen bir atmanın kırılması şekildeki gibidir. Buna göre K ortamından L ortamına geçen dalgalarla ilgili niceliklerinden hangileri azalır diye soruluyor. Değerli arkadaşlar, K'dan L'ye geçişte dikkat ederseniz bakın şunu ifade edebiliriz. K ortamında devam etmiş olsaydı bu dalga, dalga cephesi kırılmaya uğramayacaktı. Yani şekilde gösterdiğim şekilde ilerlemeye devam edecekti. Ama dikkat ederseniz bu uç nokta olması gerekenden, yani K ortamında devam etmesi durumunda olması gereken noktadan daha geride kalmış. Geride kalması arkadaşlar buradaki dalganın L'ye geçişte yavaşlaması anlamı taşır. Öyleyse biz burada hemen arkadaşlar hızın azalır ifadesine doğru diyeceğiz. Peki frekans? Frekans geçişlerde, ortam değişimlerinde değişmiyordu ancak kaynak tarafından değiştirilebiliyordu. Frekansın değişimi söz konusu değil. Peki dalga boyu biliyorsunuz V eşittir lambda çarpı F bağıntısında frekans geçişlerde değişmiyor. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi hızın azaldığını biliyoruz. Hız azalıyorsa dalga boyu da azalıyor. Öyleyse cevabımız burada 1 ve 3 olacaktır. Selamlar sevgili gençler. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde kaynağın frekansı artırılırsa yargılarından hangileri doğru olur diye soruluyor. Öncelikle bakın dikkat edin. Burada derinliği her yerinde aynı olan ifadesi geçiyor. Öyleyse bildiğiniz gibi derinlik hızı belirleyen bir faktör olacaktır. Öyleyse derinliğin her yerinde aynı olmasından hızın da ortam içerisindeki her noktada aynı olması, sabit olmasından bahsedebiliriz. Frekansın artırılması durumu söz konusu. Öyleyse V eşittir lambda çarpı F bağıntısını kullanalım. Hızımızın biraz önce ifade ettiğimiz gibi sabit olması durumu söz konusu. Sevgili arkadaşlar, bakın burada frekansın artırılması durumu söz konusu. Frekans artıyorsa dalga boyu da ne yapacaktır? Azalacaktır. Öyleyse sevgili arkadaşlar devam edelim. Dalga boyu azalır ifadesi doğru. Dalgaların yayılma hızının sabit olduğunu biraz önce ifade etmiştik. Su yüzeyindeki bir noktadan birim zamanda geçen dalga sayısı artar. Evet, birim zamanda oluşturulan dalga sayısına biz frekans diyoruz ve frekansın artırılması durumu söz konusuydu bu soruda. Cevabımız öyleyse 1 ve 3 olacaktır.
Değerli genç arkadaşım, bu sorumuzda şekildeki dalga L'nin KLM bölgelerinin derinlikleri HK, HL, HM olarak bize veriliyor. K bölgesinde oluşturulan periyodik dalganın görünümü şekildeki gibi, buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar K bölgesinden L bölgesine geçişi değerlendireceğim. Aynı K bölgesinde devam etseydi doğrusal görünüm korunacaktı. Ancak L bölgesinde şekildeki gibi bir yol izlediğine göre burada dalgaların kırıldığını anlıyorum. Peki bu kırılma sonucunda arkadaşlar şunu da söyleyebiliriz. Bakın doğrusal olma durumuna göre bu uç geride kalmış. Öyleyse burada dalga yavaşlamış. Dalga yavaşladığına göre hemen burada şunu ifade edebiliriz. HK HL'den büyüktür biliyorsunuz. Derin ortamdan sığ ortama geçen dalga yavaşlıyor. Aynı şekilde hızlar arasındaki ilişkide VK büyük VL olacaktır. Şimdi de L bölgesinden M bölgesine geçişe bir göz atalım. Burada arkadaşlar gelen doğrusal dalgalar aynı L bölgesinde devam ediyor olsaydı doğrusal görünüm korunacaktı. Ancak burada gördüğünüz gibi dalgalar yine kırılmış durumda. Yine arkadaşlar dalganın yavaşladığı gözlemlerim arasında, öyleyse yine derin ortamdan sığ ortama geçiş var. HL HM'den büyük. Dolayısıyla burada VL de VM'den büyük diyebiliriz. Öyleyse derinlikler arasındaki HK, HL, HM ilişkisi, büyüklük ilişkisi doğru. Artısını verdik. Hemen 2'ye bakalım. K bölgesindeki dalga boyu M bölgesindekinden büyük mü? Şimdi dalga boyunu kıyaslarken şuna dikkat edeceğiz. V eşittir lambda çarpı F dedik. Frekans kaynağa bağlı sabit frekansla çalışan bir kaynak söz konusu. Hemen arkadaşlar K'dan M'ye dikkat ederseniz burada derinliğin dolayısıyla hızın azaldığı bir durum söz konusu. Hız azalıyor. Böylece dalga boyu da azalıyor demek mümkün. K bölgesindeki dalga boyu M bölgesindekinden büyük ifadesi böylece doğru olacak. Dalgaların L bölgesindeki frekansı M'dekinden büyük ifadesi yanlış. Geçişlerde frekans değişmiyordu. Sadece kaynağın frekansının değişmesi ortamda yayılan dalgaların frekansının değişmesine neden olabiliyor. Öyleyse cevabımız burada bu. Düşey kesiti şekildeki olan dalga leğenindeki suya bırakılan K ve L şişeleri şekildeki gibi dengedeyken dalga kaynağı frekansı F olan dalgalar üretmeye başlıyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dalgaların ilerleme hızı kaynaktan uzaklaştıkça artar deniliyor. Arkadaşlar kaynağı görüyorsunuz. Kaynaktan uzaklaştıkça suyun derinliğinin artışı söz konusu.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar derinlik arttıkça dalgaların hızı da artacaktır. Öyleyse birinci öncülümüz doğru. Hemen ikiye bakalım. L şişesinin ilerleme hızı K'nınkinden fazladır. Sevgili arkadaşlar, şişeler için ilerleme diye bir kavram zaten söz konusu değil. Biliyorsunuz dalga hareketi ortam taneciklerinin ötelenmesiyle meydana gelmiyor. Olduğu yerde titreşmesiyle meydana geliyor. Kaynak çalıştırıldıktan sonra K ve L şişeleri ilerlemeyecek. Olduğu yerde titreşim hareketi yapmaya başlayacaklar. Öyleyse ikinci öncülümüze güle güle dedik. 3'e bakalım. K ve L şişelerinin salınım frekansları eşittir. Sevgili arkadaşlar, frekans tamamen kaynağa bağlı bir nicelik. Ortam içerisinde derinliğin artması, dolayısıyla hızın artması frekansın değişimine neden olmaz. Dolayısıyla K ve L'nin frekansları birbirine eşittir. Bu ifademiz de doğru olduğuna göre cevabımız 1 ve 3 olacak. Selamlar sevgili arkadaşlar. Dalga L'nin derinlikleri farklı X bölgesinden Y bölgesine doğru ilerlerken KL atmasının üstten görünümü bize veriliyor. Buna göre KL atmasının Y bölgesindeki görünümü hangileri olabilir diye soruluyor. Öncelikle bakın şunu ifade edelim. X bölgesinden Y bölgesine geçen dalganın öncelikle K noktası Y bölgesine geçiş yapacak. Bakın tam K bölgesi ara kesit yüzeyine ulaştığı anda KL dalgasının görünümü şekildeki gibi. Peki 1, 2, 3'e baktığım zaman dalganın hareket doğrultusunda yukarı doğru bir kayma gerçekleştiğini görüyorum. İşte bu kaymayı sağlayan arkadaşlar nedir? Ona değinelim. Bakın K, Y bölgesine geçiş yaptı ve yavaşlayacak. Ancak L bu esnada halen X bölgesinde ve hızlı hareket etmeye devam edecek. Bunun sonucunda arkadaşlar Y bölgesine geçişte bir kırılma yaşanacak. Peki o kırılma noktasında şunu söyleyelim. Aynı X bölgesinde devam etseydi doğrusallık korunacaktı. Ancak Y bölgesine geçildiği zaman bakın yavaşlama sonucunda bu parça arkadaşlar ne yapacaktır? Geride kalacaktır. Evet, şekildeki görünüm elde edilecek. Peki olayın devamını şimdi ele alalım. Olayın devamında arkadaşlar K buradan bu noktadan itibaren ne yapıyor? Kırılmaya uğruyor ve hareket doğrultusunu değiştiriyor. Öyleyse burada arkadaşlar hareket sonucunda şekildeki gibi bir ilerleme doğrultusu elde ediliyorsa bu ara kesit yüzeyinden çıkan KL dalgası K üssü L üssü olarak gösterelim. Bakın şekildeki gibi ilerlemeye devam edecek. K2 üssü L2 üssü diyelim. Öyleyse herhangi bir anda buradaki görünümlerden hangisini alabilir arkadaşlar? Yalnız 3'teki görüntüyü alabilir. Cevabımız böylece Ceyhan şıkkı olacaktır.
Sevgili gençler merhabalar. Derinliği her yerinde aynı olan dalga leğende X, Y kaynakları tarafından üretilerek parabolik engele gelen doğrusal dalgaların üstten görünümü şekildeki gibidir deniyor. Doğrusal dalgaların engelden yansıdıktan sonraki görünümü hangisi olabilir şeklinde bir soru var. Hemen şunu ifade edelim. Engelin tümsek yüzünden yansıma gerçekleştirirken optik konusundan yararlanacağız. Buradaki dalgaların ilerleme doğrultusunu arkadaşlar ışın olarak algılayalım. Evet, asal eksene paralel gelen iki tane ışınımız var. Tümsek aynadan yansımada bildiğiniz gibi paralel gelen ışınlar uzantısı odak noktasından geçecek şekilde yansımaya uğrayacaklardır. Evet, şimdi bu özelliği kullanacağız. Sevgili arkadaşlar, buradaki doğrusal dalgalar engelden çıktıktan sonra sanki F noktasından yayılan dairesel dalgalar şeklinde yoluna devam edecek, bu çizmiş olduğum gibi. Öyleyse hemen engelin çukur yüzünden yansımanın nasıl gerçekleşeceğine bakalım. Yine aynı arkadaşlar yolu izleyeceğiz. Buradaki ilerleme doğrultularını ışın olarak algılayacağız. Ve bildiğiniz gibi çukur aynaya paralel gelen ışınlar aynanın odak noktasından geçecek şekilde yansımaya uğruyorlar. İşte bu yansıyan ışınlar da arkadaşlar doğrusal dalgaların ilerleme, yansıdıktan sonra ilerleme doğrultularını bize verecek. Öyleyse çukur yüzden yansıdıktan sonra dalgalar daireselleşiyor. Bakın gitgide kapanıyor, odak noktasında noktasallaşıyor ve daha sonra şekildeki gibi yine dairesel bir görünüm alarak yayılmaya devam ediyor. Öyleyse bu arkadaşlar görünümü biz Denizli şıkkında görüyoruz. Su derinliği sabit olan bir dalga leğeninde oluşturulan doğrusal KLM atmasının T eşittir 0 andaki görünümü ve hareket yönü şekildeki gibidir deniyor. Buna göre KLM atmasının bir süre sonraki görünümü atmalardan hangisi olabilir diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar hemen çözüme başlıyoruz. Şimdi burada şunu biliyoruz arkadaşlar, ilerleme doğrultusunu aldığınız zaman K, bakın K noktası buradan yansıma gerçekleştirdikten sonra şekildeki gibi bir yol takip edip engelin bu kısmından da yansıyıp arkadaşlar şekildeki doğrultuda yayılmaya devam edecek. Peki şimdi M'ye de bakalım. M de aynı doğrultuda yine hareketine devam ediyor. Geliyor arkadaşlar buradan yansımalar sonucunda şekildeki gibi hareketine devam ediyor. Peki şimdi arkadaşlar şunu düşüneceğiz. Bakın bize ne diyor? Su derinliği sabit olan diyor. Dolayısıyla buradaki atmanın her noktası için yayılma hızı birbirine eşit olmak durumunda. Öyleyse şimdi şöyle yapacağız. Bakın K noktası bir birim hareket etti. Buraya geldiğinde M de burada. Devam ediyoruz. K bir birim hareket ediyor. M de arkadaşlar bu konumda oluyor.
K bir birim daha hareket ediyor, yana geliyor. Evet, M de burada oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki doğrultuyu yakaladık ama harflendirmede yanlışlık var. Bakın birinci görünümde bu nokta M, bu nokta ise K olmalıydı. Öyleyse buradaki arkadaşlar birinci görünüm yanlıştır. Şimdi yine devam ediyoruz. Bakın M buraya geldiği anda K da buraya gelecek. M geri yansıyor. Bu noktaya geldiği anda K da burada. Evet, şimdi bakın arkadaşlar K ve M burada ve yansıma durumu bize 2 nolu gösterimde doğru olarak verilmiştir. Devam ediyoruz. K burada, M burada, K, M, K, M. Bu da arkadaşlar doğru. Cevabımız böylece 2 ve 3 olacaktır. Selamlar. Sevgili gençler, bir dalga elinde sabit frekansta çalışan kaynak tarafından oluşturulan doğrusal atmaların derinlikleri farklı. K bölgesinden L bölgesine geçişi şekildeki gibiymiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Öncelikle arkadaşlar bakın birinci öncülümüzü okuyalım. K bölgesindeki su derinliği azalırsa alfa artar diye ifade edilmiş. Şöyle düşüneceğiz burada, bakın doğrusal dalgalar K bölgesinde yayılmaya devam etseydi doğrusal dalga cephesinin görünümü değişmeyecekti. Ama bu şekle göre bakın buradaki uç ne yapmış arkadaşlar? İleri doğru gitmiş. Bu ucun L bölgesine geçtiği zaman hızının artmasıyla söz konusu olur. Öyleyse L bölgesinde dalganın hızı K bölgesindekinden daha büyüktür. Bu bana arkadaşlar derinlikler hakkında da bilgi verir. Bildiğiniz gibi derin bölgede dalga daha hızlı hareket edeceğine göre burada HL de HK'dan büyük diyebiliriz. Peki şimdi arkadaşlar buradaki kırılmayı etkileyen temel faktör veya ne kadar kırılacağını belirleyen temel faktör ortamlar arasındaki derinlik farkıdır. Çünkü o derinlik farkı hız farkını ortaya çıkaracaktır. Peki arkadaşlar bize K bölgesindeki su derinliği azaltılırsa demiş. K bölgesindeki su derinliğini azalttığınız zaman ortamlar arasındaki derinlik farkı artacaktır. Derinlik farkının artması hız farkının artması dolayısıyla kırılma miktarının artmasıyla sonuçlanır. Kırılmanın da arkadaşlar artması durumunda da görmüş olduğunuz gibi buradaki alfa açısının artacağından söz edebiliriz. Öyleyse birinci öncülümüz doğru olacak. K bölgesindeki su derinliği azaltılırsa lambda L azalır diye ifade edilmiş. Değerli arkadaşlar biraz önce ifade etmiştik. K bölgesindeki su derinliği bakın alfa açısına etki ediyor. Ancak L bölgesindeki Dalga boyuna bir etkisi olmaz. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Bakın V eşittir lambda çarpı F. Peki biz L bölgesindeki derinliğe etki ettik mi? Hayır. Sadece K bölgesindeki derinliği azalttık. Öyleyse dalganın hızı L bölgesinde sabit kalacak. Geçişlerde biliyorsunuz frekans değişmiyordu. Frekans da sabit olduğuna göre L bölgesindeki dalga boyunda bir değişiklik gözlenmez bu yaptığımız değişiklik sonucunda. Öyleyse ikinci öncülümüze güle güle diyoruz. 3'e bakalım. Dalga kaynağının frekansı artırılırsa lambda K artar olarak ifade edilmiş. Bunu da arkadaşlar yine V eşittir lambda çarpı F bağıntısıyla anlatmaya çalışalım. Frekans artırılıyor ama derinlikte bir değişim yaşanmadığı için dalganın K ortamındaki ve L ortamındaki yayılma hızlarında bir değişiklik yok. Evet, V sabit. Arkadaşlar devam edelim. Bize ne diyordu? Frekans artırılırsa diyordu. Frekans artırıldığı durumda arkadaşlar dalga boylarında azalma meydana gelecekti. Oysa ki burada artar denilmiş. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı olacak. Selamlar sevgili gençler, ben Alper Emrah Gümüş. Bakalım bu güzel 3D sorumuz bizden ne istiyor? Bir fizik öğretmeni laboratuvarda şekildeki dalga leğenini kullanarak periyodik dalgalar üreterek öğrencilerine dalgalar konusunu anlatıyor. Fizik öğretmeni Kıvanç, Kerem ve Kaan'dan bir süre laboratuvarın dışına çıkıp beklemelerini istiyor. Fizik öğretmeni deney düzeneğinde bir değişiklik meydana getirdikten sonra öğrencilerini laboratuvara geri çağırıyor ve öğrenciler dışarı çıkmadan önceki duruma göre dalga leğeninin altındaki gölge çizgilerinin sıklaştığını gözlemliyor. Evet, olay burası. Gölge çizgilerinin sıklaştığını gözlemliyorlarmış. Devam. Kıvanç, Kerem ve Kaan'a ekranda oluşan gölgelerin sıklaşmasını sağlayan değişikliğin ne olabileceğini soran öğretmenin aldığı cevaplar aşağıda verilmiştir. Buna göre Kıvanç, Kerem ve Kaan'dan hangileri düzenekte meydana gelen değişikliği doğru tahmin etmiş olabilir diye soruluyor sorumuzda. Sevgili arkadaşlar bakın, gölge çizgilerinin sıklaşması dalga leğeninin altında bu gözlemimiz bize dalga boyunun ne yaptığını, azaldığını ifade eder. Bakalım Kıvanç'ın verdiği cevap bunu sağlar mı? Ne demişti Kıvanç? Dalga kaynağının frekansını artırmış olabilirsiniz hocam demişti. Hemen bakalım bu olur mu? V eşittir lambda çarpı F eşitliğini kullanalım. Bakın Kıvanç'ın verdiği cevaba göre dalga leğeni içerisindeki su derinliğinde bir değişiklik yok. Dolayısıyla dalganın hızı sabit. Peki Kıvanç ne diyordu? Frekansı artırmış olabilirsiniz diyordu. Frekans arttığı zaman dalga boyu azalır. Öyleyse arkadaşlar Deney düzeneğinde meydana getirilen değişiklik sonucu arkadaşlar dalga boyu azalmış sonucunu Kıvanç'ın verdiği cevap ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Kerem'e bakalım, dalga leğenine su ilave etmiş olabilirsiniz diyor. Su ilave edildiği zaman derinlik artacak. Yine V eşittir lambda çarpı F bağıntısını kullanırsak hız arkadaşlar arttığı zaman ki burada kaynağın frekansına bu kez dokunmuyoruz, sabit kalıyor. Öyleyse dalga boyu da artar ancak biz dalga boyunun azaldığı bir durum elde etmek istiyoruz. Öyleyse Kerem'in verdiği cevap yanlış. Kaan'ın verdiği cevaba bakalım. Dalgaların genliğini artırmış olabilirsiniz. Aa, Kaan oldu mu şimdi? Ne alakası var? Evet, genlik ile alakası yok. Genlik dalga boyuna etki etmez. Öyleyse sevgili gençler, burada genlikle alakası olmadığı için cevabımız yalnız Kıvanç olacak ve Adana şıkkında.